Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu bilgilere göre aklın sonsuzluğunu dile getirmek isteyen birinin aşağıdaki kilimlerden hangisini dokuması gerekir? Bakalım bize neler vermiş. Yaşadıklarına tanık olan insanımız müthiş bir yaratıcılıkla çeşitli eşyalarda dile getirmiştir yaşamı, doğumu, ölümsüzlüğü, soyunu, bereketi, bolluğu. Çatalhöyük'ten günümüze kadar gelen Anadolu motiflerini bizim Picasso'larımız olarak değerlendirmek mümkündür. Anadolu motifi denince de akla ilk gelen sözcük kilim oluyor. Kilimler eski tarihlerden günümüze kalan kültürel miraslardır. Motif ve desenler aracılığıyla anıları, duyguları, acıları, doğayı taşırlar üzerin, üzerlerinde. Bu desen ve motiflerin her birinin ayrı bir adı, anlamı vardır. Kilimler kimi zaman kullanım alanlarından ziyade üzerlerindeki desen ve motiflerin taşıdığı anlamlarla öne çıkmıştır. Bu bakımdan zamanla desen ve motifler kilimleri dokuyan kadınlarımızın ve genç kızlarımızın içinde bulundukları durumu, istek ve beklentilerini dile getirmede aracı olmuştur. Bu desen ve motiflerle ilgili olarak şunları bil-, şunlar bilinmektedir. bir. Kuş motifi kadın ile özdeşleşmiştir. Özlemi ve haber beklentisini dile getirir. Ağaçlar belirli bir bölgede köklenmesiyle yerleşikliği, uzayıp gitmesiyle de sonsuzluğu temsil eder. Önemli. Şöyle diyelim. Sonsuzluk bulduk burada. Şunu yuvarlak içine alalım. üç. İnsan figürü kişinin çocuk beklentisini veya gurbetteki sevgiliyi anlatır. dört. Boynuz motifi her zaman güç ve kuvveti temsil eder. Yıldız motifi Türk halkında üretkenliği temsil eder. Yıldız ışığın sembolüdür. Işık ise aklı simgeler. Aklı simgeler. O zaman aklı da burada buldum arkadaşlar. Yıldız motifinde. Bunu da yuvarlak içine aldım. El, verimlilik ve iyi şansı birleştirir. Aynı zamanda Hazreti Muhammed'in kız kardeşinin eli sembolize ettiği için de kutsal bir anlam taşır. altı, yedi. Bereket, bolluğu, zenginliği, cömertliği ifade eder. Bakalım bizden ne istiyordu arkadaşlar? E, aklın sonsuzluğunu dile getirmek isteyen birinin aşağıdaki kilimlerden hangisini dokuması gerekir diyor. Şimdi e, ağaç neyi temsil ediyormuş arkadaşlar? Belirli bir bölgede köklenmesiyle yerleşikliği, uzayıp gitmesiyle de sonsuzluğu temsil eder. Sonsuzluk ağaç. Ağaç yazdım. Geldim yıldız motifine. Yıldız motifi Türk halkında üretkenliği temsil eder. Yıldız ışığın sembolüdür. Işık ise aklı sembol, e, simgeler diyor. O zaman geldim buraya da ne diyeceğim? Akıl.
beş hangisiymiş? Şuymuş arkadaşlar. Yani yıldız buymuş. Ağaç hangisiymiş? ikiymiş. Motif olarak da şuymuş. Bakalım hangisi o zaman e, yıldız ve ağaç motifini birleştirmiş diye soruyu çoğaltabilirim ben, düzeltebilirim. Bakın hepsini incelediğimizde dördüncü kilimde şurada ağaç motifleri var. Merkezde de bir tane yıldız motifi var. Dolayısıyla aklın sonsuzluğunu dile getirmek istiyorsa bu kilimi çizmelidir. Bu kilimi dokumalıdır arkadaşlar. Cevabım Deniz. Bu şemada verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şemayı inceleyeceğiz. Her yıl devlet tarafından öğrencilere ders kitapları ücretsiz olarak dağıtılıyor. Bir üst sınıfa geçen öğrencilerin ellerindeki ders kitaplarının çöpe gitmemesi için İzmit Belediyesi ile Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği yaptı. İzmit Belediyesi Çevre Kontrol Müdürlüğü yetkilileri öğrencilerden ellerindeki eski kitapları okudukları okula teslim etmeleri istendi. yüz otuz tona yakın eski ders kitabı toplanarak geri dönüşümle ekonomiye kazandırıldı. Bu sayede yetişmiş binlerce ağacın kesilmesinin önüne geçildi. Kitapların geri dönüşümünden elde edilen gelirle okullara bilgisayar ve kırtasiye alındı. Bakalım. A. Öğrencilere ücretsiz dağıtılan ders kitaplarının devleti ekonomik olarak sıkıntıya sokması. Hayır arkadaşlar, bunu kastetmemiş. Eledim. B. Belediyelerin toplum yararına yaptığı hizmetlerin önemi. Bu da arkadaşlar e, bahsedilmemiş. Belediyeleri övmek için bir yazı yazılmamış burada. C'ye baktım. Bilinçli hareket etmenin olumlu sonuçları. Bu olabilir. Şöyle bir dursun. D'ye bakalım. Ekonomik büyümenin topluma sağladığı faydalar. Hayır arkadaşlar, ekonomik büyüme ile alakalı bir şey söylememiş. Şimdi cevabımız C. Bilinçli hareket etmenin olumlu sonuçları. Ama neden C? Bunu ifade edelim. Şimdi burada bir örnek durum verilmiş arkadaşlar. İzmit Belediyesi ile Milli Eğitim Bakanlığı bir işbirliği yapmış ve evlerde atıl vaziyette duracak kitapları ekonomiye kazandırmışlar geri dönüşüm sayesinde. Yani bilinçli hareket etmişler ve olumlu bir sonuç almışlar. Sonucunda da ne yapmışlar? Okullara bilgisayar ve kırtasiye malzemesi almışlar. Bu yüzden cevabım C şıkkıdır. Bu metindeki verilere göre yargılarından hangileri söylenemez demiş. Bakalım arkadaşlar metne. iki bin on dokuz diyor. Hane halkı tüketim harcaması. Türkiye genelinde geçen yıl hane halklarının tüketim amaçlı harcamalarının en büyük kısmı yüzde yirmi dört nokta bir ile konut ve kira harcamaları oluşturdu.
Bakalım. Eşdeğer fert başına aylık ortalama tüketim harcaması lira bazında iki bin on sekiz yılı burada verilmiş, iki bin on dokuz yılı burada verilmiş. Kahverengi olan şuradaki çizgilerde iki bin on sekiz, kırmızı olan iki bin on dokuz arkadaşlar. Aşağıdaki yargılara bakalım. bir. iki bin on dokuzda ulaşım harcamalarının payının iki bin on sekize göre azaldığı. Bakalım, ulaşım burada. Diyor ki iki bin on dokuzda iki bin on sekize göre azalmış diyor. Evet arkadaşlar. Bakın kırmızı olan iki bin on dokuz, kahverengi olan iki bin on sekize dair ulaşım harcamaları. Yeşille çizdiğimde aradaki farkı görebiliyorsunuz. iki bin on dokuzda bariz şekilde azalmış. Dolayısıyla bir söylenebilir. Şıklarım arasında bir olmayacak, cevaplarım arasında bir olanları eledim. Devam edelim. iki. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda en fazla harcamanın konut ve kira için yapıldığı. Bakalım. Gördük. Konut ve kira neredeyse e, uca dayanmış arkadaşlar. En fazla harcama iki yılda da konut ve kirada yapılmış. Daha sonra gıda ve alkolsüz içecekler. Dolayısıyla ikinci yargım da benim cevaplarım arasında olacak ve şıklarda iki gördüğüm yerleri elemem gerekir. Çünkü ben söylenemez, yani ulaşılamaz olanı bulmak istiyorum. üçe geldim. Kişi başına ortalama tüketim harcamasının iki bin on dokuz yılında iki bin on sekize göre düşüş gösterdiği. Kişi başına aylık ortalama tüketim harcaması arkadaşlar iki bin on sekizde iki bin yüz seksen bir lirayken iki bin on dokuzda iki bin dört yüz altmış beş liraya yükselmiş. Ama burada ne diyor? Düşüş gösterdi diyor iki bin on sekize göre. Dolayısıyla üçe ulaşılamaz. Cevabım Bursa. Kemal Sunal'la ilgili bir afiş vermiş arkadaşlar. Soruya bakalım. Bu metinden Kemal Sunal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Metni okuyalım. Sinemanın güldürü ustası Kemal Sunal. Başarılı oyuncu Kemal Sunal, Türk sinemasında her dönem çok izlenen filmlerin unutulmaz karakterlerinden biri oldu. yirmi altı yıllık kariyerinde çok sayıda tiyatro eserinin yanında yetmiş altısı başrol olmak üzere seksen iki filmde rol aldı. Kronolojik olarak gidiyoruz. bin dokuz yüz kırk dört. Tam adı Ali Kemal Sunal olan usta oyuncu on bir Kasım'da İstanbul'da dünyaya geldi. İlköğrenimini Mimar Sinan İlkokulu'nda, lise eğitimini ise on bir yılda bitirdiği Vefa Lisesi'nde tamamladı. Henüz lisedeyken tiyatroya ilgi duymaya başladı. Lisede amatör olarak ilk kez Zoraki Tabip'le sahneye çıktı. bin dokuz yüz altmış altı. Profesyonel tiyatro oyunculuğuna başladı. Kenter Tiyatrosu'nda ilk kez Deli İbrahim adlı oyunda sahneye çıktı. Şu anki adı Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi olan Gazetecilik ve Halkla İlişkiler Yüksekokulu'ndaki eğitimini yoğun tiyatro turneleri sebebiyle yarım bıraktı. Şunu yuvarlak içine alayım.
bin dokuz yüz yetmiş üç demiş arkadaşlar. Ertem Eğilmez'in yönettiği Tatlı Dilim filmiyle sinemaya adım attı. bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş beş Atıf Yılmaz'ın yönettiği Salako filminin, filminin ardından Zeki Ökten'in Hanzo ve Şaşkın Damat filmlerinde başrol oynadı. Hababam sınıfında usta isimlerle birlikte rol alan Sunal, filmin ardından Şaban lakabıyla tanınır oldu. bin dokuz yüz yetmiş beş. Gül Sunal ile evlenen başarılı oyuncunun Ali ve Ezo adını verdiği çocukları dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan iki doksan beş. Çıkan öğrenci affı sonrasında üniversitenin ikinci sınıfından devam ederek elli bir yaşındayken üniversiteden mezun oldu. Daha sonra radyo, televizyon ve sinema bölümünde yüksek lisans yaptı ve televizyon ve sinemada Kemal Sunal Güldürüsü başlıklı tez hazırladı. iki bin Balalayka filminin çekimlerine başlamak için Trabzon'a gitmek üzere bindiği uçakta kalp krizi geçirerek üç Temmuz'da hayatını kaybetti. Bazı ödülleri ve bazı rol aldığı yapımlar verilmiş arkadaşlar. A. Hangisi çıkarılamaz diyor. A. Üniversite eğitimini tiyatro çalışmalarının yoğunluğu nedeniyle yarıda bırakmıştır. Evet arkadaşlar, burada onu ifade etmişti. Yuvarlak içine aldığım kısımda. Dolayısıyla bunu eledim. B. Vefa Lisesi'ndeki eğitimini olağan sürenin üzerinde tamamlamış on bir yılda ve lise döneminde Zoraki Tabip adlı oyunla ilk kez sahneye çıkmıştır. Evet arkadaşlar, bunu da, bundan da bahsetmişti şu kısımda. Bunu da eledim. C. Tiyatroya olan ilgisinin lise yıllarında başlamış. Profesyonel olarak tiyatroculuğa başladıktan sonra Kenter Tiyatrosu'nda kendine yer edinmiştir. Evet arkadaşlar, Kenter Tiyatrosu'ndan da bahsediyordu metinde. Dolayısıyla şuradan geçtim. Devam ediyorum. Hatta ilk oynadığı Kenter Tiyatrosu'ndaki oyun Deli İbrahim adlı oyundu. Bunu da eledim. D'ye geldim. Sinemaya tiyatrodan daha fazla ilgi duymuş ve sinema filmlerinde birden fazla ödül almıştır. Arkadaşlar, sinemaya tiyatrodan daha fazla ilgi duyduğuna dair bir şey söylemiyor burada. Bu öznel bir çıkarımdır. Dolayısıyla bu çıkarılamaz bu metinden. Yani ulaşılamaz, cevabım Denizli.